Ya Nurhayat oturma şu terasta, gel girelim içeri işte efendi efendi ya.
Niye ayol? Aa, limonata gibi hava, sıcaklık 22 Celsius, rüzgar saatte 4 knot, nem %33, görüş mesafesi 25 kilometre.
Sen meteorolojiye mi bakıp geldin?
Evet Rıza'cığım, çünkü her nedense bu ara terasa çıkışlarımda yok üşürsün, yok polen alerjisi olursun, yok meteor çarpar, yok arı sokar, yok martı saldırır. Sen sanırsın Cihangir değil Nairobi.
Ama bir dakika şimdi Cihangir'in martılarını hiç yabana atma yani. Heriflerin hepsi benim cüssemde ve hiç müdahaleleri yok. Sabahları vallahi böyle bazen terasa çıkıyorum, burun buruna geliyorum. Böyle bir bakıyor martı, sanki teras onun terası da ben yanlışlıkla girmişim.
Problem bu yandaki sıcaklıysa hiç kafa takma Rıza'cığım. Biz onunla barış imzaladık. Sen de biliyorsun. Arada bir karşılaşıyoruz, pişmiş kelle gibi sırıtıyor bana.
Ya şişt Nurhayat bir şişt ya, bir yavaş ya. Belki daha işe gitmemiştir ya.
İşte işi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Bak dizinin başrol oyuncusunu ayarladığı paralı pullu, şanlı şöhretli, boylu poslu adamı artık oturmuştur baş köşeye. Pasaklı kadından korkacaksın anacığım. Bizim temizlikte geçirdiğimiz vakitlerde artık o ne fettanlıklar ne fingirdekliklerle meşguldür. Oo, Allah başıma sarmasın. Gülüsen ablacığım.
Gülistan ablacığım mı?
Aa, ağız alışkanlığı dedikoduya kaptırınca acık.
Ay çok saçma. <laughs> Bak Çağatay Esra ile çekip aşk var mı diye yazmışlar.
Aman iyi iyi, yakında beni Rıza ile çekerler. En azından Çağatay'dan ayrılmış gibi olayım. <laughs>
Siz resmen çıkıyor musunuz şimdi?
Yok ama Nur Hayat'tan resmi olarak ayrılmış. Kıza da söylemiş, sadece henüz ailelere söylemiyorlar. Kız da gayet şey ama yani bizim aramızdaki elektriği bildiği halde bayağı en azından belli bir nezakette. O kafasında işi bitirmiş belli.
Aa, inanamıyorum.
Balların hepsi sahte çıktı değil mi? Hayır, balı da evde yapalım diyeceğim ama... Ay, tavuk değil ki evde besleyesin asabi hayvan.
Ay bal nereden çıktı Servet anneciğim? Bu yandakinin madigurisi Çağatay'ı başkasına çekmişler.
Ona madigudi denmez. Evliyse madigudi olur. Bekarsa manita tabir ediyoruz.
Teoriyi bırakalım, pratiğe bakalım Servet anneciğim. Eğer bu yandaki gerçekten yalnız kaldıysa bala üşüşen sinek gibi gelir yine Rıza'ma yapışır.
Bak hop, mevzu gene bala geldi gördün mü?
Niye her şeyi bala bağlıyorsun Servet anneciğim ya?
Doğa bağlıyor çocuğum. Arıların nesli tükenirse 4 sene içinde dünyada hayat kalmıyormuş. Ne yapacağız o zaman? Döneceğiz gideceğiz Antakya'ya. E köy yerine de olsa başka. Sütün yumurtan taze en azından. Hadi bakalım.
Ben şu işi bir öğreneyim ya.
Merhaba canım.
Merhaba.
Ne var ne yok?
İyi işte bildiğiniz gibi siz.
Vallahi şu son olaylar falan biraz üzüldüm doğrusu.
Evet. Yani aslında ben de bayağı garip hissettim. Üzücü konular ama ne yapacaksınız işte hayat.
Tabii tabii oluyor böyle şeyler, zor bir olay.
Muhakkak. Yani belli bir alışkanlık var. Birlikte kurulmuş hayaller var belki.
Olmaz mı, olmaz mı?
Ama ne olursa olsun esas olan burada dostluğu, nezaketi, medeniyeti korumak değil mi?
Vallahi öyle. Şimdi ben merak ettim. Bu Çağatay Bey'in gazeteci hanımla ilişkisi. Hani...
Ha yok o da saçma sapan bir haber canım. Kız bizim yardımcı yönetmenimiz.
Ha anladım. Sonuçta yalan çıktı yani. Bir sıkıntı yok.
Tabii tabii. Yo Çağatay gayet iyi. Sen beğenir misin Çağatay'ı Nur Hayat?
Ay çok tabii. Sesi olsun, sanatkarlığı olsun, kendisi olsun bayılırız.
Ay ne kadar güzel. Bir gün tanıştırırım istersen.
Ay canım çok sevinirim. Hatta bir akşam yemek yiyelim. Sen, ben, Rıza, Çağatay Bey dördümüz.
Bilmem yani rahat hisseder misin?
Aa, aşk olsun Denizciğim. Geçmiş geçmiştir. Hani biraz dirişlik ettik falan ama artık herkesin yeri belli, şeyi belli. Olur böyle şeyler.
Ya ne kadar güzel işte bravo bence de. Aşkta ve savaşta her şey mübah. <laughs> Değil mi? Ha.
Canım.
Vallahi yapalım biz bu yemek işini.
Ay iptal etmek nereden çıktı Rıza'cığım?
Ya ne yapacağız şimdi el alemle yemeğe gidip Nur Hayat Allah'ını seversen ya. Deniz zaten her gün görüyoruz. E öteki herif her akşam yıllardır televizyonda bunların yüzleri eskidi Nur Hayat. Daha yeni yüzlerle yemeğe çıkalım ya. Vallahi bak dışarıda bir sürü çocuk var ha. Konservatuvarı yeni bitirmiş böyle taze taze canavar gibi çocuklar ya. Ha illa sanatçılarla yemeğe gideceksek yapalım onlardan ortaya karışık bir numune. Onları yiyelim. Onlarla yiyelim.
Ay olur mu canım? O kadar söz verdik beraber yemek yiyeceğiz diye.
Ya Nur Hayat zaten bende gastrit var ya. Vallahi yemek yemiyorum. Azıyor asit yapıyor ya. Ondan sonra asit yağmuru oluyor. Vallahi çok tehlikeli ya. Ulan dünyanın bütün dengesini bozdular ha. Şu küresel ısınmayı falan bir dengelesinler tamam. Ondan sonra gideriz yemeğe.
Sen böyle bilinç akışı sayıklayıp duruyorsun da ben anlamıyor muyum ha? Deniz Hanım'a ayıp mı olur bizi beraber görürse?
Hayır ya niye ben öyle bir şeyden şey yapmadım.
Ayol kızın umrunda değil Rıza'cığım. Yanında küheylan gibi sevgilisi var. Hem saçaklı 18 yaşında Kezban mı ayol? 35'lik Gülte o. O neler görmüştür, aşmıştır o. Feleğin çemberinden geçmiş, o çember içine aslanları atlatmış, o feleğin çemberini hula hoop yapıp kalçasına çevirmiştir. O sen hiç merak etme. İki medeni çift beraber yemek yiyeceğiz tatlım.
Belki de onlar iptal eder hacım.
Niye iptal edecekmişiz ya?
Hayır ya, yani hani sizin şeyinizden dolayı yani magazinciler sizi rahatsız etmesin diye ya. Yani siz şimdi ünlüsünüz ya. Biz de sizin yanınızda, biz de şimdi ünlüden sayıldık. Sayılırız yani, biz de ünlüden. Şimdi 2 dakika fotoğraf çekecekler orada. Ondan sonra ooo, al başına iş uğraş dur yani.
E gazeteci olmayan bir restorana gideriz.
Ne restorana? Restorana gidiyor. Yok artık daha neler yani. Restorana. Ya bunun mutfağı temiz midir, pis midir? Bir personel ellerini yıkıyor mudur, yıkamıyor mudur? Yani bu restoranın bir efendim vejetaryen menüsü, diyabetik tatlısı, glutensiz ekmeği, bir laktozsuz sütü var mıdır? Zenci bu mutfağa gelse mesela, bu restorana gelse ne diyecekler? Siyahi mi diyecekler, zenci mi diyecekler, Afrikalı Amerikalı mı diyecekler? Yok. Siyaseten ben sana söyleyeyim, doğruculuk çağında bütün bunların hesaplarının yapılması lazım. Oh! Oh! Uğraş dur bir daha yani. Yok vallahi stres diz boyu. Ben en istiyorum ki evde herkes kendi yemeğini yesin.
Ahmet sana bir şey mi denetti?
Ne gibi?
İçki veya o tür.
Yok.
O zaman Rıza sen galiba Nur Hayat'ın yanında huzursuz olacaksın.
Hayır ya, ne münasebet.
O zaman Nur Hayat'ın Çağatay'la tanışmasından rahatsız olacaksın.
Hayır.
E tamam o zaman ya, ben bıktım bu Nur Hayat'la aramızdaki gerginlikten Rıza ya. Gidelim dört arkadaş olarak yemek yiyelim, eğlenelim, güzel vakit geçirelim. Çok boşuna geriliyorsun bence.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.